Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allahu Azimüşşan ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Kerim'in muhtelif yerlerinde, yani Kur'an-ı Kerim'de bir yerde, iki yerde, üç yerde değil, muhtelif yerlerde bizleri uyarıyor, bizlere beyan ediyor, bizlere açıklamalar yapıyor. Ama biz bunları maalesef ki sadece boş diye, bu işte bir hayır yok diye der gibi okuyup geçiyoruz. Veyahut da mezarlarda okuyoruz, işte cenazelerde okuyoruz. Hiç alakası olmayan efendim şeylerle meşgul oluyoruz. Ondan sonra da diyoruz ki biz efendim dünyada bir numaralı Müslüman bizleriz. Başka Müslüman yok diyoruz. Bakın Allahu Azimüşşan öyle bir şeyler söylemiyor. Sadece diyor ki şu üç şey yaparsanız kıyamete kadar gelip geçecek olan bütün Müslümanlara hitap ediyor Cenab-ı Hak. Dünyada durduğunuz sürece mutlaka sizin düşmanlarınız rahat durmayacaktır. Onlar size saldırmak isteyeceklerdir. Her şeyinizi elinizden almak isteyecekler. Ve sizin dünya hayatına asla durmanız, dünya hayatı üzerinde durmanız ve dünyada bir şeyler sahibi olmanız onların hiç hoşuna gitmez diyor Cenab-ı Allah. İlla sizi yok edecekler, öldürmek isteyecekler. Bakın şu üç şeyi yaparsanız diyor Cenab-ı Hak, onlar gelir sizin ayaklarınıza kapanırlar diyor. Üç şey yaparsanız. Üç tane ya, fazla bir şey yok yani. 6666 ayetin içerisinde üç tane ayetten bahsediyor Cenab-ı Hak. Ama birbirini tamamlayan ayetler var. Onlar başka. Bu üç şeyi yaparsanız ey Habibim, ey Müslümanlar, ey şimdinin asrın, gelecek asrın, geçmiş asrın, her neyse yaşayan Müslümanlar, eğer siz şu üç şeyi yaparsanız var ya, onlar, o kafirler, kim olursa, Yahudi, Hristiyan, bilim, ateist, şu bu, kim olursa olsun sizi yok etmek isteyen, sizinle savaşmak isteyen insanlar birdenbire vazgeçecekler diyor Cenab-ı Hak ve gelip size, sizin emrinize amade olacaklar diyor. Okuyalım. Estaizu billah. 1. Ve a'iddu lehum mestada'tum min kuvvetin ve min ribadil hayli turhibun bihi aduvallahi ve aduvekum ve aharine min dunihim la ya'lemunhum Allahu ya'lemuhum ve ma tunfiku min şeyin fi sabilillahi yuveffe ileykum ve entum la tuzlemun. Sadakallahu azim. Ey Habibim, sizi rahat bırakmak istemeyen o kafirler var ya, sizi illa yeryüzünden tamamen sizin kökünüzü kazımak için toplantı yapanlar, hazırlık yapanlar var ya, onlara karşı diyor siz öyle bir hazırlık yapın ki, Silahlanın diyor, silahlanın. Silahlarınız onlarınkinden mutlaka üstün olacak ama diyor. Üstün silahlanacaksınız. Aynı silah değil, onlarda olmayan silahlarla silahlanacaksınız diyor Cenab-ı Hak. Ve diyor ki min kuvvetin, kuvvetiniz öyle olacak ki silah kuvveti sizde o kadar olacak ki ve min ribadil hayli turhibun. İşte o zaman sizdeki silahlanmayı bunlar duydukları zaman turhibu diyor. Turhibu ne demek? Ödleri kopar diyor. Ödleri. Korkularından ne yapacaklarını şaşırırlar. Siz öyle silahlanın diyor Cenab-ı Allah. Silahlanıyor mu ümmet? Hayır. Müslüman ülkelere baksanız ya, dökülüyor pıtır pıtır pıtır, hep dökülüyorlar. Kimsenin gücü yok, kimsenin silahı yok, kimsenin hevesi yok, kimsenin gayreti yok. Hiç kimsenin böyle bir endişesi yok. Gavur gelir de bizim namusumuza tecavüz ederse de ne yapalım ya der gibi. Gelir de bizim vatanımızı elimizden alırsa ne yapalım? Biz de veririz der gibi. Öyle diyorlar demiyorum bak. Buna benziyor yani. Hiçbir hazırlık yok. Hazırlık olmadığına göre peki bunların hazırlıksız yaşamaları Müslüman olarak doğru mu? Hiç doğru değil. Hiç doğru değil. Okuyun ya. Enfal suresinin 60 numaranı okuyorum. 60 numaralı ayetini. Bakın burada turhibune aduvallahi ve aduvekum. Sizin ve Allah'ın düşmanlarına karşı öyle silahlanın ki sizin silahlarınız onlara, isimleri onlara ulaştığı zaman ödleri kopsun diyor. Amerika'nın ödü kopar mı ya? İsrail, bir avuç İsrail, bütün dünya Müslümanlarından hiç korkmuyor. Bunları söylemeye gerek yok kardeşlerim. O halde ve âkharîne min dûnihim lâ ta'lemûnehum Allahu ya'lemu ve entum lâ ta'lemun. Diyor ki Cenab-ı Hak, sizin bildiğiniz ve bilmediğiniz ve Allah'ın düşmanları var ya, işte onlara. Yani Allah'ın düşmanları yetmedi, sizin düşmanlarınız size karşı efendim güç birliği hazırlıkları yapıyorlarsa siz öyle silahlanacaksınız. Sizin elinizde olanlar asla onlarda olmayacak. Olmayacak şekilde sıra havada, denizde, karada, her yerde silah üstünlüğü sizde olacak diyor Allah Kur'an'ında. Peki ve ma tunfiku diyor Cenab-ı Hak.
Ve mâ tunfiqû min şey'in fî sebilillah. Bu silahlanmaya diyor siz ne kadar para verirseniz, ne kadar yardım edersen, aha benden şu kadar milyar dolar, milyon dolar, yeter ki bizim ülkemiz başkaları tarafından işgale uğrama tehlikesi geçirmesin. Yani işgal edildikten sonra sen daha <laughs> bitmişsin kardeşim. Ne silahı? İşgal etme tehlikesi her zaman vardır diyor Kur'an. Siz bilemezsiniz. Onlar dostumuz falan filan derler ama bir taraftan sizin kökünüzü kazımak için var güçleriyle silahlanırlar. O halde sizin silahlanmanız onlardan çok çok üstün olacak. Bu hususta, bu uğurda ve mâ tunfikû min şey'in fî sebilillah. Allah yolunda diyor bu yardımlarınız boşa gitmeyecektir. Peki Allahu Teala bu silahlanmaya verilen paraları da Allah yolunda verilen sayıyor. Bakın Allah yolunda verilen sayıyor. Hani siz diyorsunuz ki benden de işte demir kubbe yapılsın, çelik kubbe yapılsın diyorsunuz ya. Aha sana şu kadar ey benim devletim neyse artık. O diyor Allah yolunda infak edilen bir paradır diyor. Allah katında çok değerli bir paradır o. Çok değerli. Çünkü Kur'an öyle söylüyor. Ve mâ tunfikû min şeyin fî sebilillah. Allah yolunda. Yuveffe ileykum ve entum lâ tuzlemun. Eğer siz diyor bu paraları Allah yolunda böyle verir de silahlanırsanız hiç endişe etmeyin diyor. O paraların size tekrar geleceği müjdesini ben vereyim diyor Cenab-ı Hak. Ve entum lâ tuzlemun. Size zulüm olunmaz diyor. O hususta size haksızlık yapılmaz diyor. Asla. Ne verdin? Onun aynısı senin eline geçer diyor. Paranın değeri kaybolmayacak. Mesela 3 kilo altın verdin değil mi? 3 kilo altını ben sana veririm diyor Cenab-ı Allah. Misal. İşte birinci şart bu. Birinci şart bu. İkinci şart, Allah'ın Kur'an'ı, Kitabullah'ı bize şöyle buyuruyor. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak: "Ve'tasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku." Ve'tasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Ey benim mümin kullarım, ayrılığa düşmek yok. Yok şu devlet, yok bu devlet, yok bu ırk, yok Arap'tı, yok Türk'tü, yok Kürt'tü, yok Çerkez'di. Ben bunların hiçbirisini kabul etmiyorum diyor Cenab-ı Allah. Hepiniz birden ırkınız ne olursa olsun.
Irkınız ne olursa olsun diyor Cenab-ı Allah. Anında size emir veriyorum. En çabuk zamanda birleşeceksiniz diyor. Bir olacaksınız. Tek devlet olacaksınız. Tek vatan olacaksınız. Seninki ayrı, öteki ayrı. Görmüyor musunuz? Hala kafir Güneydoğu'da Kürdistan devleti kurmak için çırpınıyor. Ölüyor adamlar ya. Adamlar o uğurda ölüyorlar. Her gün ölüyorlar. Yeter ki Kürdistan devleti kuralım. Neden? Bölünsün, parçalansın, Müslümanlar zayıflasın, Yahudi dünyaya hakim olsun. Bu. Planlama bu. Peki biz ne yapıyoruz? Habire. Bakın Osmanlı dedelerimiz 6,5 asır kocaman bir Osmanlı dünyayı idare etmiş. Dünyaya hakim olmuş. Neden? Bu ayetleri yürürlüğe koymuşlar. Bu ayetleri. Efendim ayetlerle şeriat bilmem ne falan olur mu böyle şey? LGBT niye kötü müdür falan filan derseniz yem olursunuz, yem. Gavura yem olursunuz. Başka hiçbir şey olamazsınız. Onlar sizin kızlarınızı, hanımlarınızı, çocuklarınızı, şunları bunları ahlaksız bir şekilde yetiştirmeye gayret ederler ve bunda başarılı olurlar. Siz uyursanız Müslümanlar olarak, bizler uyursak onlar başarılı olurlar. O halde onların başarılı olmamaları için evvela birleşecek. Aynı Kabe'ye dönüyoruz ya. Aynı 5 vakit namaz kılıyoruz. Aynı oruç tutuyoruz Ramazan ayında. Değil mi? Bayramlar yapıyoruz beraber. Hac yapıyoruz. Herkesin haccı ayrı mı? Yok. Dünyadaki Müslümanların hepsi aynı anda Arafat'a çıkıyor. Kurban Bayramı'nın arefesi günü oraya gidecek. Gitmediği zaman hacı olamıyor. Peki bu birlikteliği niçin devam ettirmiyor bu Müslümanlar? Canım işte haccı beraber yapalım, orucu beraber tutalım, namazı 5 vakit yine kılalım ama ayrı ayrı olalım canım. Senin devletin ya Arabistan olsun, öteki Katar olsun, öbürü efendim işte Suriye olsun, Irak olsun. Oldu, ne oldu? Oldu yani. Olmadı mı? Oldu. Hangi İslam ülkesinde kan oluk oluk akmıyor? Çaresi ne? İşte çaresini Kur'an bize öğretiyor. Ben öğretmiyorum ha. Bakın Kur'an öğretiyor. Ali İmran suresi. Mübarek ayet bize ne kadar güzel misaller verirdi. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَلَا تَفَرَّقُوا. Tefrikaya düşmeyin ha. Ayrılık gayrılık istemem diyor Cenab-ı Allah. Etti iki. Ha. Peki sonra ne diyor Cenab-ı Allah bundan sonra? Bakın diyor ki onu da tamamladıktan sonra diyor ki Allahu Teala üçüncüye <clears throat> Ve la tehinu ve la tahsenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. İn kuntum mu'minin diyor, görüyor musunuz? Son cümle çok önemli. Diyor ki Cenab-ı Allah, bu iki şeyi yaptıktan sonra bu üçüncü şeyde de sıra oraya geldiği zaman da gevşemeyin ama diyor. Gevşemek yok. Allah gevşeyen Müslümanı sevmiyor ya. Gevşek Müslüman sevilmez. Ve la tehinu. Diyor ki gevşemeyi ben sevmem. Gevşek Müslüman benim hiçbir işime yaramaz. Kaldırır atarım onu cehenneme diyor. Gevşemeyeceksiniz kardeşim diyor Cenab-ı Hak. Sakın gevşemeyin. Sıkı durun. Yarın bizim üzerimize bu kafir devletlerin hepsi bir de çullanacaklarmış gibi hazırlıklı olacaksınız. Değil mi? Geçmişimizi biz niye çabuk unutuyoruz ya? Ne çabuk unutuyoruz. Efendim, ve la tehinu, sakın gevşemeyin dedikten sonra Cenab-ı Allah ve la tahsenu, üzülmek yok diyor. Üzüntü de istemem diyor. Niye üzülüyorsun? Şöyle oldu da böyle oldu da işte benim oğlum şehit düştü de babam şehit düştü de kardeşim şehit oldu da falan. Bunlara üzülmeyin diyor Cenab-ı Allah. Ne üzülüyorsunuz? Üzülmek diye bir şey var mı Müslümanlıkta? Sen Müslümansın, nasıl üzülürsün ya? Müslümana üzülmek efendim sen yakışıyor mu? Yok. O zaman üzülmeyeceksin diyor Cenab-ı Hak. Peki hocam ne yapalım üzülmeyelim de? Halay mı çekelim? Ve entümül e'levne. Hiç şüpheniz olmasın. Üstün olacak sizsiniz. Siz kazanacaksınız. Zafer sizin olacak. Siz bayrağı çekeceksiniz göklere doğru. O düşmanlarınız size savaş açmak isteyen düşmanlar var ya, siz kimseye savaş açmayın diyor Cenab-ı Allah. Sakın ha. Durup dururken gidip de diyor efendim İngiliz'le savaşayım, Fransa'yla savaşayım, Amerika'yla savaşayım, öyle bir şey yok diyor. Onlar size savaşmak için hazırlık yaparken diyor, siz harekete geçeceksiniz. Hazırlığınızı onlara göstereceksiniz. Ama hazırlığınızı önceden yapacaksınız. Onlar size saldırmaya hazırlanırken dur düşman, ben bir fabrika kurayım, silah yapayım da ondan sonra, öyle olur mu? Olmaz tabii.
Hazarda ve seferde. Hazır ve nazır olacaksınız. Hazarda ne yapacaksınız? Her şeyi tekmil bir şekilde, tamam bir şekilde, eksiksiz bir şekilde düşmana karşı silahlarınızı hazır hale getireceksiniz. Onlar size çullanacağı zaman veya öyle düşündükleri zaman biliyorsunuz zaten açıklamalar yapıyorlar bilmem ne falan. Adım başı Amerika'nın başındaki gavur ikide bir diyor ki efendim diyor İsrail tabii ki kendini koruyacak diyor. Kendini savunma hakkı var diyor. Ötekinin hakkı yok mu? Yok, onun hakkı yok. Gazze'deki adamlar adam değil zaten onlar. Onların gözünde, Yahudinin gözünde, İsrail'in gözünde adam mı? Yok. Gazze'deki Müslümanlar hiç adam değil onlar. Kes, öldür, parçala, hiç. Sanki odun kırıyorsun. Odun doğrar gibi doğra. Kimse bizden hesap soramaz. Nasıl rahat uyuyor bu Müslümanlar? Ben anlamıyorum ya. Bu Müslümanlar yatağa yatıp da nasıl uyuyorlar böyle horul horul, nasıl uyuyorlar? Ya Rabbi sen bizlere hidayet ver ya Rabbi. Şu işe bakın. Bir yerde din kardeşlerimiz daha çocuk doğar doğmaz kulağına ezan okunmadan, kâmet okunmadan çocuk paramparça oluyor. Yeni doğmuş daha. Ya bu çocuk günah işlemedi, size silah çekmedi ve kafir oğlu kafirler. Niye öldürüyorsunuz bu çocukları? Onlar diyorlar ki bizim tahrif olmuş, aslı faslı olmayan Tevrat'ta böyle yazıyordu onun için. Yalan Tevrat. Tevrat hiç durup dururken Allah'ın kitabı olsa, Allah'ın ayetleri olsa Tevrat hiç der mi ki gelin de işte Muhammedileri öldürün der mi? İmkan var mı? O da peygamber, o da ki peygamber. Bizim peygamberimiz demiş midir hiç size zararı olmayan, size saldırmayan, sizi korkutmayan, sizi ürkütmeyen, düşmanlara karşı efendim sensin gidin de savaşın demezmiş ki. Onlar bize savaşmak için hazırlık yapıyor. Biz de onlara karşı savaş hazırlıkları yapacağız demiş. Allah'ın ayetinin icabını yerine getirmiştir. Burada da diyor ki ve la tehnu ve la tahzenu ve entumul a'levne. Muhakkak ki siz üstün olacaksınız diyor Cenab-ı Hak. Üstünlük sizde olacak diyor. Ya Allah söylüyor bunu ya. Sıradan bir adam söylemiyor. Bizim insanımıza ben şaşırıyorum ya. Allah %100 doğru söylüyor. Ona inanmıyor. Adam bakıyorsun, gözlerimle görüyorum bazen bunları. Efendim bir yere gidiyorsunuz, bakıyorsunuz ki bir kadın geliyor. Kadın, ekseriyet kadınlar geliyor böyle. Fala bakıyorlar. Şu olacak, bu olacak, sizin başınıza şu gelecek. Ona inanıyor adam. Ya baştan sona kadar bu kadın yalan söylüyor. Bu büyücü, bu efendim işte müneccim. Gelecekten haber veriyor. Sen kimsin ya? Peygamber bile bilememiş. Sen ne biliyorsun benim nerede öleceğimi, ne zaman ne olacağımı? Bana da söylemişti 80'li yıllarda serserinin birisi. Serserinin birisi. Öldü gitti.
Adamın bir de sakalı var ha. Demiş ki bizim akrabalarından bir tane demiş yakında o demiş aç kalacak demiş. Efendim sürüm sürüm sürünecek demiş bu kafayla demiş. Ne zaman? 1980'li yıllarda. Hala sürüneceğiz biz. Allah'a şükürler olsun. Ben sürünmedim. Allah'ın bol nimetleriyle nimetleniyor. Hepimiz öyleyiz yani. Sadece ben değil. Hepimiz öyleyiz. Hangimiz diyoruz ki domates yiyemedim ben 30 senedir? Var mıdır böyle bir Müslüman? Ben hayatımda hiç salatalık yemedim. Ben erik yemedim. Ben efendim armut yemedim diyen var mı ya? Şeftali nasıl bir şeydir diyen var mı? Karpuz nasıl bir şey? Herkes yiyor. Mevsimi geldi mi yiyor. Ama mevsimin dışında karpuzun kilosu bilmem 3000 lira. Yeme kardeşim, birinci ayda kar her tarafı doldurmuş, sen karpuzdan ne bahsedip duruyorsun? Bunlar akılsızlığın alametleri. Dolayısıyla biz Kur'an'ın haberlerine inanmıyoruz da müneccimin haberlerine sana, halbuki Kur'an-ı Kerim söylüyor. Size bir fasık haber getireceği zaman Hucurat suresinde yazıyor. Sakın inanma Habibim, araştır diyor. O haberi okuyanın okuduğu habere hemen paldır küldür inanma diyor. Fasıksa, fasık bir adam, günahkar bir adam, Allah'tan korkmayan birisi haber okuyorsa ona hemen paldır küldür böyle kapanma, aa haberlerde dinledim deme. Onun bir nedir ne değildir ben araştıramıyorum efendim, gücüm yetmiyor. O zaman konuşma. O zaman sus. Bak Allah seni uyarıyor. Ve üçüncü ayette de Allahu Teala bu ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Bak bak. İn kuntum mu'minin. Eğer bunları size söylüyorum ya, ama siz müminseniz size söylüyorum diyor. Mümin iseniz. Mümin değilseniz benim lafım yok diyor Cenab-ı Allah. Mümin olacaksın önce. Evvel emirde mümin olacaksın. Mümin olmadıktan sonra ne silahlanmışsın, yapmamışsın veyahut efendim sensin başka tedbirler almamışsın, şunu yapmamışsın, birlik beraberlik içinde olmamışsın, Yunan ayrı Fransa. Bana ne Fransa'nın Yunan'ın ayrı ayrı olmasından? Ben ayrı ayrı olmamam lazım. Allah bana söylüyor bunu. Dolayısıyla biz de bunu bu şekilde algılamak ve okumak, iman etmek zorunda. Çünkü sonunda İn kuntum müminin. Siz eğer müminseniz diyor. Mümin ne demek? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bunun içerisinde Arap da var, Türk de var, Kürt de var, Çerkez de var, Laz da var. Hepsi birden zikrediliyor. Sizler diyor. İn kuntum sizler. Bütün ırk ehli olanlar. Irk kimisi siyah, kimisi beyaz, kimisi buğday rengi, kimisi uzun boylu, kimisi herkes bir dilden konuşuyor. Konuşsun diyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor mu diyor. Aynı bayrağın altında olacaksınız diyor Mevlamız.
Sen hoca kafayı üşüttün mü acaba? Kime okuyorsun bu ayetleri? Kime okuyorum? Kim dinlerse ona okuyorum. Ama sokaktaki vatandaşın gücü yeter mi? Bütün Müslüman devletleri bir araya getirebilir mi? Ben de ona demiyorum ki zaten sen ne duruyorsun orada? Bakkal efendi, efendim sensin su satan, simit satan kardeşim bırak simit satmayı. Bu milleti bir araya getir demiyorum ki ben de. İdarecilere söylüyor Allah bunu. İdarecilerin fevkinde bizlere, hepimize söylüyor. Siz de adam olun diyor. İdareciler size ilan etsinler. Tek devlet olacağız. Ha, herkes tek olacak. Aynı Osmanlı'da olduğu gibi. Ayrı ayrı devletçikler olmayacak. Dediği zaman vay bu nereden çıktı da işte bunlar gerici, yobaz bilmem vesaire demeyecek. Derse ne olur? Derse böyle olur. Böyle olur. Daha çok ama bakın 1980'li yıllarda başladı PKK hala, hala bizi öldürüyor ya. Hala öldürüyor. Hiç kimse uyanan var mı? Yok. Niye uyanmıyoruz biz? Uyanıyoruz ya hocam işte görüyorsun bizim askerlerimiz. Vallahi onlar teker teker avlıyor. Kendileri de şehit düşüyor ama. Ona ne diyeceğiz? Olmaz. Öyle olmaz. Ya nasıl olacak? Asla PKK, MKK şu bu olmayacak. Kökten yok olacak. Onların yerine İslam devleti olacak. İslam birliği olacak. Müminler beraber olacaklar. Allah sonumuzu hayırlara vesile eylesin. Ya bu hususta çok daha ayetlerimiz var. Ama ve lakin bu ayetleri okuyacak bizim ne zamanımız var ne de hiçbir şey. Bela in tesbiru ve tetteku ve ye'tukum min fevrim haza yumdikum rabbukum bi hamseti alaf minel melâiketil müsevvimin diyor Cenab-ı Allah. Allahu Teala bu ayetlerde ne diyor? Diyor ki bela in tesbiru Habibim sabrederlerse, siz sabrederseniz diyor. Ve tetteku Allah'tan korkarsanız diyor. Bakın bu birleşmeyi, beraberleşmeyi anlattıktan sonra sıra diyor artık icraata geliyor. Bela in tesbiru sabredeceksiniz. Ben sabredemem canım. Ben şimdi bu yaştan sonra bilmem gidip de gavurla uğraşamam. Düşman bana ne, devlet var işte geçsin bizim askerlerimiz ölsün, biz onları törenlerle, bayraklarla donatırız, ederiz, gömeriz, şehit deriz, bilmem ağlar, sızlar, ondan sonra unutur gider. Bu değil, bunu İslam kabul etmiyor ki. Bunu kabul etmiyor. İki şart koşuyor. Bela in tesbiru, şayet diyor Allah sabreder, direnirseniz ve tettekû, Allah'tan korkarsanız ve tükum min fevrihim hâzâ yumdikum rabbukum bi hamseti alâf minel melâiketi müsevvimin.
Ey Habibim, bu iki şeyi yaparsanız siz savaş meydanlarında Allah size öyle bir yardım edecek ki siz 305 kişiydiniz Habibim. Onlar 1000 kişiydiler. Müşrikler 1000 kişiyle 1000 askerle geldiler. Sende de 300 tane asker vardı. Allah sana 5000 tane asker gönderdi. Neden? Sabrettiniz ve Allah'tan korktunuz. Allah'tan korkmak ne demek? Yani o anda rakı içmediniz, o kadınlarla zina etmediniz, efendim namazı bırakmadınız, güneşe baktınız, öğlen geldiyse öğle ikindi, akşam yatsı hangi vakit geldiyse namazları kaçırmadınız. Ama harpteyken namazlar nasıl kılınır? Onda o ayrı bir şey. Efendim Allah'tan korktunuz. Kimsenin malına göz dikmediniz. Kimsenin parasına göz dikmediniz. Allah'tan korktunuz. Allah'tan korkmak ne demektir? Allah'ın yasaklarından uzak durmak, Allah'ın emirlerini harfiyen yerine getirmek için uğraş vermek, gayret etmektir. Allah'tan böyle korkulur. Allah'tan korkmuyor musun dediğin zaman adama, o adam sana şunu der: ben Allah'ın emirlerini yerine getirmek için gece gündüz çırpınıyorum kardeşim. İki, ben Allah'ın yasak ettiği şeylere dönüp de bakmıyorum bile. Anladın mı diyeceksin. Sen kimsin, sen ne anlarsın falan. Sen Allah'tan kork, ben korkuyorum falan. Münakaşa yok kardeşim İslam'da. Münakaşa yok. İlmi konuşacağız. Kur'an'dan konuşacağız. Allah Resulü'nün sözlerinden tuttu konuşacağız. Yoksa hiç konuşmayacağız. Allah'a emanet olun. El Fatiha.